Bayramda mutlaka gitmeniz gereken mekanlar.
Türkiye'nin en büyük parklarından biri olan Sille Baraj Parkı doğal güzelliklerle dolu bir yer. Ailecek bir araya gelip piknik yapabilir, çocuklarınızla oyunlar oynayabilir veya gölet içinde tekne gezintisi yapabilirsiniz. Her yaştan insanın keyif alabileceği bu parkta ailecek harika zaman geçirebilirsiniz. Türkiye'nin ilk ve tek, Avrupa'nın ise en büyük kelebek uçuş alanı olan Tropikal Kelebek Bahçesi'nde kelebeklerin hayat döngüsünün her aşamasını bulabilirsiniz. 100'e yakın türe ait yaklaşık 10.000 kelebeğin büyüleyici dünyasını keşfetme fırsatını bulabileceğiniz bu mekanda mini sinema, çocuk oyun alanları, böcek ve kelebek müzeleri gibi birçok aktivite alanı da mevcut. 27 türde 65 çeşit toplam 395 bin çiçeğin yer aldığı Selçuklu Çiçek Bahçesi ise göz alıcı görüntüsüyle ziyaretçilerine görsel şölen sunuyor. Konya'nın eşsiz manzarasını temiz havayla buluşturan Seyir Tepesi, yeşil alanı ve kamelyalarıyla rahatlamak için mükemmel bir seçenek sunuyor. Piknik yapmak isteyen herkes için ideal bir mekan olan Seyir Tepesi'nde temiz havayı soluyup stres atabilirsiniz. Seyir Tepesi'nin en özel bölümlerinden biri olan Koku Bahçesi'nde ise 128 türe ait 50 bin çiçeğin hoş kokuları arasında huzurlu bir ortamın keyfini çıkartabilirsiniz.